Evet arkadaşlar, günaydın. Karasu'ya geldik. Biraz yağmur var. Ama yine kısmetimizi arayacağız. Spin yapmaya geldik. Bakalım neler olacak. Bu avı da sizle paylaşmak istedim. Bize rastgele o zaman. Evet arkadaşlar, ya Allah bismillah diyoruz. İlk atışımızı yapıyoruz. Bakalım ne olacak, kısmetimizde balık var mı? Haydi bismillah. Hava yağmurlu ama su fena değil. Aslında balığın olabileceği bir su var şu an. Ama bakalım, göreceğiz kısmetimizde ne varmış. Şu an yağmur biraz etkili oluyor tabii. Şöyle bu tarafı deneyelim biraz da. Şimdi spin avında aynı yerden sürekli atmak yerine farklı farklı atış yerlerini değiştirmek gerekiyor. Bu aslında daha verimli olabilir. Arkadaşlar çok yağmur var. Onun için şimdilik başka yağmur dinene kadar başka bir yere geçmeyi düşündük. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, yağmur biraz dindi. Başka bir meraya geldik. Şu an
Yarım saat geçti yani.
Yeni mahalledeyiz. Limanla Mendirek'in arasındayız. Evet, 22 gram deniz atı kaşık var. Bununla şimdi deneme yapacağım. Snap fır döndü kullanıyorum. Yani fır döndüsüz clips kullanıyorum. Bu çok böyle döndüğü zaman aksiyonu bozuyor. Onun için snap kullanmakta fayda var. Bizim arkadaşlar başladı atışlara. Ama şu an için yağmur biraz azaldı ama şey yok. Balık yok. Belki burada denk gelir bize. Ya nasip diyelim. Aslında çok istiyorum şöyle tam çekim sırasında bir tane vursa o heyecanı, o aksiyonu beraber yaşasak. Uzun süredir böyle bir aksiyon yaşayamadık.
Şöyle şu River'ı denemek istiyorum. Japones var. Arkadaşlar selamlar. Şimdi Karasu'dan yeni bir lüfer aldım. Bu sezonun ilk balığı. Suüstü sahteyle aldım. Boyutunu da şöyle göstereyim. Fena değil, iri boy. Şu an çok mutluyum. Müthiş bir aksiyon oldu. Yanımda kameram yoktu. Onu çekemedim ama sudan çektikten sonra sizle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, saat 12'ye geliyor. İkinci balığımı da aldım. Biraz mücadele etmek gerekiyor, pes etmemek gerekiyor. Çok güzel bir lüfer. Oltası suda olan herkese rastgele. Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı bitirdik. Şöyle günü iki tane güzel lüferle kapattık. Boylar gayet iyi. Şöyle elimden koyduğum zaman şöyle elimin üstünde şöyle duruyor. Boylar dediğim gibi gayet iyi. İki boy lüfer aldım. Bugünün kahramanı da şu daha önce Çin'den aldığım, AliExpress'ten aldığım şu sahte oldu. İş gördü. Demek ki yani çok pahalı sahteye de gerek olmuyor bazen. Bu kısmet işi tabi. İki tanesini de suüstü sahteyle aldım. Herkese rastgele.